Merhaba arkadaşlar, yeni bir oyuncu inceleme videosunda yine birlikteyiz. Bu videomuzda size Shakhtar'da oynayan Marcos Antonio'yu tanıtmak istiyorum. Kendisi halen e, Shakhtar'da oynamaktadır ve kadroya giren bir oyuncudur. Bu yüzden e, alınması zor olacaktır. Orta saha oyuncusu mezallı oyun olarak oynatabilirsiniz. Ofansif oyun kurucu ve defansif oyun kurucu olarak da oynatabilirsiniz. Profil özelliklerine bakınca bitiricilik, dribling ve iyi kontrolü gayet yerinde görünüyor. Pas on dört ve serbest vuruş kullanabilir bir oyuncu. Tekniği yüksek, tekniği on beş. Zihinsel özelliklerine gelince çalışkanlık, karar alma, ön sezi ve topsuz alanı gayet yüksek. Hemen göze, göze çarpan özellikler bunlar. Kararlılığı on beş, özel yeteneği ve pozisyon alması gayet yerinde, takım oyunu ise on dört. Fiziksel özelliklerine bakarsak çok hızlı bir oyuncu olarak görüyoruz. Hızı on altı, hızlanması on üç, çevikliği on beş, zıplaması biraz zayıf görünüyor. Güç biraz zayıf, geliştirilmesi gereken özellikler bunlar. Medyanın gözünde ise geleceğin süper yıldızı olarak görünüyor. Piyasa değeri iki buçuk milyon euro. E, tüm bu özelliklere bakınca ve Shakhtar'da oynadığını da göz önüne alırsak e, transfer etmesi oldukça zor bir oyuncu. Özellikle medyanın gözünde süper yıldız. Hemen Fenerbahçe'ye transfer etmek isteyelim. Bakalım kulübü bizden nasıl bir bonservis talep edecek. kırk dokuz milyon euro gibi yüksek bir transfer bedeli çıkarttılar karşımıza. Biz onlara on beş milyon euro olarak teklif edelim. Tabii ki kabul etmiyorlar arkadaşlar. Bu oyuncu dediğim gibi transfer etmesi zor bir oyuncu fakat geleceği çok iyi bir e, oyuncu. Hemen beş yıl ileriye gidelim ve bakalım Marcos Antonio beş yıl sonra nasıl bir piyasa değerine kavuşmuş. Bakalım performansı nasılmış, hep birlikte inceleyelim. Evet, beş yıl ileriye gittik ve Marcos Antonio'nun profilini inceliyoruz. Profili çok fazla e, gelişmiş gibi görünüyor. Özellikle teknik kısmı, zihinsel e, profili bayağı gelişmiş gibi görüyorum ben. Özellikle çalışkanlığı, karar alması, ön sesi ve topsuz alanı göze çarpan özellikler. Fiziksel özelliklerine bakınca hızlı bir özellik, hızlı bir oyuncu olarak görüyorum. Çevik bir oyuncu olarak görüyorum ve şu an kendisi yirmi beş yaşında, piyasa değeri otuz nokta beş milyon euro. Manchester City'de oynuyor. Bakalım neler yaşamış daha önce. Shakhtar'da bir dört beş sezon e, iyi süreler almış. Çok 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 da iyi bir performans sergilemiş olarak görüyorum. Manchester City on dört nokta yirmi beş milyon euroya oyuncuyu satın almış. dokuz maçta üç gol üç asistle oynamış ve yedi nokta on ortalama puanla oynamış. Gayet iyi. Fakat şu an e, kendisi transfer listesinde on bir buçuk milyon euro ile transfer listesine koymuş Manchester City. Evet, bu oyuncu e, alınabilecek bir oyuncu. Özellikle e, Manchester City değil de daha alt takımlarda oynuyorsanız kesinlikle almanız gereken oyunculardan birisi açıkçası. E, bir oyuncu inceleme videosunun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olursanız kanalıma da beni sevindirirsiniz. Hoşçakalın.